Dostlar, <clears throat> bugün Akıllı Çay Bardağı diye bir oyun oynuyorum. Evet, kepeneğe üflüyor. Alaka yok ama hadi başlayalım. Aklımızı bir nesini tutalım bence. Hmm. Kalem, tam kalem. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Ortalama bir mutfak, ne? Mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hayır.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Ne diyor?
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Şerefsiz ya. Bir olarak mikrodalgaya fırının içine sığar mı bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Sığabilir bence ya. Kırılmadan katlanabilir mi bu şey? Sanmıyorum. Hayır hayır.
Sen düşün düşün.
Ne diyorsun lan? Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Bence taşırım.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse konuyu dağıtmayalım.
Emin değilim bence. Düşer oysa. Kırmadan ya kesmeden bir kola şişe sokabilir misin? Emin.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey? Ee, çalışma masasında. Çıldırdım yok. Çalışma masasında niye bulunmasın? Evet. Kalem en sonunda kalem. Genellikle dört köşesi var mıdır bu şeyin? Hayır.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Bu şey genellikle metaldan mı yapılır? Metal ne ya?
Bildim galiba. Den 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 den.
Nasıl işte? Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Kapağı vardır.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Niye yoktur? Kapı. Cama, camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Vardır. Evet. Bu şeyin pil ya da elektrik mi çalışır? Hayır. Suyla yıkanır mı? Hayır. Ha, ha evet koştum, evet koştum, evet koştum. Yanlış. Bu şey içine bir şey konulur mu?
Sen düşün düşün. Otur otur.
Hayır. Kırılabilecek mi bu şey? Niye kırılmasın? Şuradan yapılıyor, kırılıyor. Bence evet evet. Bu şeyin deliği var mıdır? Emin değilim. <laughs> Bu şeyle oyun oynanabilir mi? Misin? Hayır. Evet kocaman. Çok sakarım bugün. Başlayın dostlar. Çok sakarım bugün.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Bu şey genellikle bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Öyle öyle. Öyle öyle.
Yok.
Sen dur. Sen dur.
Yok hayır. Ne zaman? Şimdi cevabı düşüneyim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Lipton Ice'den çok.
Oyuncak araba. Cam lapası dürbün. Yo, bilemem ne dəxlisi. Yo, yazma. Yaxşı. Karan.
Tamam, itiraf ediyorum. Bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır, anlamıyorum. Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun? Şey, bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Tamam arkadaşlar, bir şans veriyorum.
Gerçekten çok azimliyim.
Ne yaparsın?
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Çay bardağı tutuyorum arkadaşlar. Özüm sonra özünü bilebilecek.
Böyle kimsenin bilmediği.
Bu şey elinle dokunabilir misin? Evet. Özünü dokunabilirim. <laughs> Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Evet. Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi? Evet, içilebiliyor. Tarla ya da ağaçta mı yetişiyor? Hayır, ne daxilisi. Suyla yıkanır mı? Yok. Aslında yıkandı. Önce evet evet evet.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şeyin genellikle kapağı var mıdır? Yoktur.
Ha tamam.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Bu şeyin deliği var mıdır? Yok lan.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım.
Arkadaşlar bayalar zaten, ay dostlar bayalar zaten yanlış bastım. Evet bastım.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Ben o yüzden ona sarı yaxşı bir de şans verdim. Pişirmeden yani çiğ olarak yenilebilir mi bu şey? Pişirmeden yani. Yo, pişirmişsen ki zaten. Hayır. Bu şey esnek ya yumuşak mıdır? Yani sıkılınca kırılmadan şekilleşebilir mi? Hayır. Ne diyor lan? Bu şey ortalama bir çiçek yumurtadan daha büyük çiçek. Çok.
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben bekle.
Yok lan. Emin değilim ya. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? E, her yer.
Vallahi
Kırılabilecek mi bu şey? Evet. Şişeden yapılıpsa kırılacak tabii ki. Bu ne lan? Nedir soru? Ağlı olamıyorum. Çay içiyorum.
ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun değil mi?
Evet. Büyüklük olarak mikrodalga fırının içine çıkar mı bu şey?
Öyle öyle. Öyle öyle. Sen dur. Sen dur.
Evet var. Arkadaşlar bu sonuncu round bu arada. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Bu şey kullanırken elinde tutman gerekir mi? Yok, neden içmek gerek?
Bastı mı? Ha, basmadım mı daha?
Şimdi emin değilim. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Yok. Hayır.
Ha tamam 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 tamam. Yaklaş.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Evet. Şimdi daha biraz düşüneyim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Hadi, hadi bilmem.
Ana. Bildi la. Aferin. Bildi arkadaşlar. Aferin. Bildin. Akıllı çay tutun kelime bardak. Akıllı çay bardağı.
Bildim bildim yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler.
Hı.
Şş, bir oyuna daha var mısın?
Arkadaşlar çok kızıştım. Bir tane de yapmayın. Lütfen. Sanırım çok kızıştım. Onu da bir taşım bilemiyorum.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bir dakika arkadaşlar düşüneyim.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın.
Telefon.
Tamam.
Tamam. Ay bu. Telefon arkadaşlar. Tuttum. Şimdi görmedir. Hareket eder mi bu şey?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Hayır. Hı.
Bilemedim gitti.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Hmm, bilmiyorum, emin değilim.
Bildim galiba.
Büyüklük olarak mikrop bir aynı soru iç. Ne kadar büyüyor lan?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Mikrop.
Dur bakayım bir düşüneyim.
Emin değilim, havanın türleri var. iPhone falan. Emin değilim.
Daldım gittim ben ya. Ne diyordun?
Bu içine bir şey konulur mu? Hayır. Bu şey esnek ya yumuşak, yani sıkılınca kırılmadan şekil değişebilir mi? Yok. Hayır. Cebinde taşıyabilirmişim bu şey? Evet. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey?
Ha tamam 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 yaklaştım.
Emin değilim lan, o uşağa bağlı. Genellikle beyaz renkte midir bu şey? Hayır, telefonun rengine bağlı. Bu şey ortalama bir yumurtadan daha mı balacadır?
Vallahi senin kafada bir enteresan çalışıyor ha.
Yo, büyüdü.
Bilemedim.
Bu şey yiyilip içilebilir mi bir şey? Yani arkadaşlar iPhone bile on, yumurtanın büyüğü olur artık. Yani o kadar da balaca telefon olmaz.
Bildim galiba. Den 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 den.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginliği tırmandırayım diye.
Bir tane tutsana ya. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Yok, hayır. Telefonu yemek mi oluyor mal. Bu şey genellikle metaldan mı yapılır? Metaldan mı?
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım.
Hayır.
Dur bakayım bir düşüneyim. Hmm.
Bilmiyorum ama emin değilim. <laughs> Birine hediye olarak verilecek bir şey mi bu? Bence veriyorum.
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi
Bir şey olur. Evet. Soru on beşe geldim. Daha çok kadınlar kullanır mı bu şey? Hayır. Hayır. Ama kullanmaz. Genellikle dört göz açma vardır bu şeyin. Evet. Haklısın. Plastik plastik camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Plastik plastik plastik. Bu şey pilli bildi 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 kesin yüzde yüz.
Soru on dokuz. Ses çıxartmadan ya müzik dinləmək ama dilək. <laughs> Sonra dinləbilir. O hesab bildim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Ne? M P üç salar mı? Bilemedin. Allah. Cevabı gönder. Gönder.
Tamam, itiraf ediyorum, bilemedim. Ne kadar zor sordun ya. Hayır anlamıyorum.
Arkadaşlar videom burada çatdılar.
Çok mu çay içiyorsun da böyle zor şeyleri akıl edebiliyorsun?
Arkadaşlar videom burada sonuna çatdırıram.
Şey bana bir şans daha versene. Bak bu sefer bileceğim.
Birinci e, round buydu.
Gerçekten çok azimliyim.
Birinci oyun. Birinci round bugünlük. İki vurdum arkadaşlar. Hadi güle güle.